Herkese merhabalar. 8. sınıflar matematik dersime hoş geldiniz. Evet, bayağı istek var. 65. teste devam ediyorum. Zaten hani elime soru geçtikçe çözüyorum ben. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum çocuklar sizler için. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Umarım faydalı oluyorumdur. Test 65, öğreten test. Özdeşliklere başlangıç yapıyoruz. Tabii ki ilk önce kazanım soruları, sonra yeni nesil sorular çözüyoruz. Fazla uzatmadan başlıyorum. A artı B'nin parantez karesi ifadesinin özdeşi. Özdeş demek çocuklar aynısı demek. Yani birebir yani onun eşitini bana yaz demek oluyor. Biz buna ne deriz? Öğretmenleriniz söylemiştir. Toplam kare deriz. Yaparken farklı bir renk al hemen. Şöyle yazarız. Deriz ki birincinin karesi A kare, ikincinin karesi B kare, arada toplama varsa toplama, İkisinin çarpımının iki misli AB'nin iki misli 2 AB. A kare artı B kare artı 2 AB. Cevabımız C şıkkı. Evet, yine bir parantez kare sorusu ve ifadesini yine özdeşi demiş. Özdeşi demek bir nevi eşiti demek çocuklar. Aynısı olacak. Parantez kare biz bunu nasıl yapıyorduk? Bu sefer fark kare diyoruz buna. Çünkü çıkartılmış hallerinin karesi diyor. Evet, birincinin karesi 3'ün karesi 3 kere 3 9. X'in karesi x kare. İkincinin karesi eksi çarpı eksi artı 2 kere 2 4. Y çarpı y y kare. İkisinin çarpımının iki misli. İkisinin çarpımı ne yapar çocuklar? 3x çarpı eksi 2y 3 çarpı eksi 2 eksi 6xy bunun iki misli. İkisinin çarpımının iki misli. Eksi 12 xy. Evet, bunu veren şıkkımız D şıkkı. Evet, üçüncü soruda aşağıdakilerden hangisi özdeşlik değildir? Sorunun görünümünün tuhaf olmasının sebebi sorular bana geliyor ve fotoğrafını çekip attığım için böyle. Onun kusuruna bakmazsınız umarım. Özdeşlik olması için soldaki ile sağdakinin birebir aynı olması gerekmekte. Ya soldaki sağdakinin açılmış hali ya sağdaki soldakinin kapalı hali gibi diyebiliriz. Ya da öğretmenleriniz derste söylemiştir. X yerine 0 koy, X yerine, yani burada hep X olduğu için Y ise mesela Y yerine 0 koy. Yani değişkenin yerine 0, 1, 2, 3 Bunları koyduğunuzda hep sağlıyorsa özdeşliktir. Sağlamıyorsa denklemdir demiştik. Ya da öyle söylemiştir öğretmeniniz. Şöyle inceleyebilirsiniz. İlk söylediğime göre inceleyelim. Ne dedim? Soldaki sağdakinin aynısı olacak dedim. Ya açılmış hali ya kapalı hali ya da birebir aynısı. Bakın birebir aynısı. Eksi 5x, eksi 5x, artı 6, artı 6. Bu zaten önünde işaret yoksa artı demektir. Şuraya baktık. Kapalı hali, açılmış hali. Dağıt. 4x çarpı x, 4x kare. 4x çarpı eksi 1, eksi 4x. Bakın birebir aynısı. Bu da özdeşlik. Başka bir kalem alalım. Şimdi birebir aynısı olması lazım. Burada kapalı hali, paranteze aldığı için kapalı hali diyorum. Bundan aynıysa özdeşliktir. 3y çarpı 2 dağıt 6y. 3y çarpı y. 3y kare. Bakın birebir aynısı. Dolayısıyla bu da özdeşlik. Fakat buraya baktığımızda soldaki sağdakinin aynısı değil. Biliyorsunuz ki bu nedir? Fark kare. Fark kare açılımını şöyle bir daha anlatarak yapmak istiyorum. Birincinin karesi 3 kere 3 9 x kare. İkincinin karesi eksi 2 çarpı eksi 2 artı 4. İkisinin çarpımının 2 misli eksi 2 çarpı 3 eksi 6x 2 misli eksi 12x demesi lazımken 3x kare artı 4 dediği için bu bir denklemdir. Birebir aynısı değil gördüğünüz gibi. Dolayısıyla her çözümde sağlanmaz. Kendisi özdeşlik değil bir denklemdir. Cevap D şıkkı. Evet, hadi ezanlar eşliğinde sorumuzu çözelim. Sakin sakin. 101'in karesi eksi 99'un karesi yazamadım. Evet gençler, bu nedir? Bir kere 1, iki kişi aklınıza gelecek iki tane terim gördüğünüzde bir ya iki kare farkıdır ya da ortak çarpandır çocuklar. İkisinden biri gelecek. İki kare farkı olduğu gün gibi aşikar. Neden öğretmenim? Kareler alınmış 1. Farkları alınmış 2. 2 kare fark. O zaman ne yapıyoruz? 101'in karesi ise karekökü 101. 99'un karesi ise karekökü 99. Bir topla, bir çıkart, çarp. Tıpkı derslerde öğrendiğiniz gibi. 101'den 99'u çıkartırsanız 2. 101 ile 99'u toplarsanız 200. 200 çarpı 2 cevabımız kaçmış? 400. Doğru cevap Bursa. Evet, x eksi y'nin karesi artı 4xy yukarıdaki ifade aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir demek, eşiti kimdir demek, en sade hali kimdir demek. Tekrar söylüyorum, özdeş demek birebir aynısı demek. Yani ben şu ifadeyi çözdüğümde bunun eşitini bulacağım, özdeşini bulacağım demektir.
Biliyorsunuz önce parantez içi yapılır. Üslü sayı. X eksi y'nin parantez fark kare. Birincinin karesi. İkinci eksi y. Eksi y çarpı eksi y artı y kare. İkincinin karesi yani. İkisinin çarpımının eksi y çarpı x nesi 2 misli. Eksi 2xy veya 2yx. Birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının 2 misli. Buna bir de ne ekleyecekmişiz çocuklar? 4xy ekleyecekmişiz. Evet, x kareyi toplayacağım kimse yok. Y kareyi toplayacağım kimse yok. Ama burada x y'ler var. Eksi 2 artı 4 2xy. Evet, bu kime benziyor? Şunun açılımına benziyor. Nasıl açarız bunu? Birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının 2 misli. Direkt açık halini buldum. Kapalı halinde şıklardan işaretledim. Cevap C şıkkı. 5x eksi 3y çarpı 5x artı 3y fark ettiyseniz iki terim bir toplanmış, bir çıkartılmış, çarpılmış. Çocuklar bu kimde vardı? 2 kare farkında vardı. 2 kare farkında neydi? Adı üstünde kare ise yani şu adamların karesi 5 kere 5 25x kare. Bu kimdir bu? 3 kere 3 9y kare. O zaman ben şöyle alt alta yazarsam kim kim olmuş oluyor? Direkt y kareler eşleşti. B kimmiş? 9. X kareler eşleşti. A kimmiş? 25. A 25. Özür dilerim. Güzel yazalım. A 25. B de 9. Ne diyor? Bu ikisini toplam Müge diyor. 25'e 9'u toplarsak şayet kaç eder? 34. Cevabımız 34. Evet, 7. soru güzel bir özdeşlik sorusu. Popüler sorulardan biridir. Genellikle de öğrenciler anlamıyordu bunu. Hadi anlatmaya çalışalım. A eksi B eşittir 6, A kare artı B kare eşittir 40 ise A çarpı B'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar şimdi şu verilenleri boşuna vermemiştir diyorsun. Şu A kare artı B kare kimden gelebilir? Yani A kare artı B kare kimde vardı? Hemen öğrendiğin özdeşlikleri şöyle bir yaz. Öğretmenim ben şunu öğrendim. Toplam kare birincinin karesi, ikincinin karesi. İkisinin çarpımının iki misli. Bir buradan gelebilir. Fark kareden gelmiyor mu çocuklar? Birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının iki misli. Bakın bir buradan geliyor a kare artı b kare. Bir de bundan. Bizim elimizde kim var? A eksi B var. O zaman bizim bu a kare artı b karemiz bundan gelir. Ne yapacaksınız? A eksi b'nin karesini alacakmışsınız. Buranın karesini aldıysanız buranın da karesini alacaksınız. O zaman a eksi b kare ne?
6 kere 6 36. Hadi açalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi. İkisinin çarpımının iki misli. Eşittir kaçmış çocuklar? 36. Zaten bana adam A kare artı B kareyi vermemiş mi 40 diye? Hemen yerine yazıyorum. Şu kimmiş çocuğum? 40 imiş. Şuraya yazıyorum devamını. Hemen şöyle ok yapalım. 40'tan 2AB'yi çıkarttınız mı 36 oluyor. Peki ben size soruyorum, 40'tan kimi çıkartırsanız 36 olur? 4'ü çıkartırsanız. Yani 2 çarpı A çarpı B 4'müş. A çarpı B ne olur peki? 4'ü 2'ye bölün. 2 olur. Evet, iyi, kolay bir soruyla karşı karşıyayız. Kenar uzunlukları x birim ve y birim olan kareler iç içe verilmiştir. Mavi bölgenin alanı seçeneklerden hangisidir? Mavi bölge nedir gençler? Şu dışarıdaki x'in alanından, x'in alanından diyorum. X kenarlı karenin alanından içerideki y kenarlı karenin alanını çıkartarak bulunmaz mı? Karenin alanı nedir? X kare. Diğerinin alanı nedir? Y kare. X çarpı x. Y çarpı y. X kare eksi y kare de kimi verir? Mavi renkli bölgenin alanını verir. Gelelim meşhur modellemeye. Cebir oldukça soyut bir konu olduğu için ne kadar çok duyu organı hitap ederse o kadar işe yarar mantığıyla hazırlanmış bir konudur. Yukarıda kenar uzunlukları birim cinsinden verilen cebir karoları yardımıyla yukarıdaki dikdörtgen oluşturulmuştur. Dikdörtgenin alanı veren cebirsel ifade seçeneklerden hangisidir? Alan dedik mi çocuklar? Uzun kenar çarpı kısa kenar lazım. O zaman sana kenarlar lazım. Bunu kenarları buradaki şekilden görebilirsiniz. Pembe renkli kare x'miş. Yerleştir. Mavi renkli dikdörtgenin kısa kenarı 1'miş. Yerleştir. 1. Bitti. Yani bundan ibaret. Bizim kısa kenarımız kim? X artı 1 çarpı uzun kenarımız kim? X artı 1, 2, 3. X artı 3. Doğru cevabımız Bursa. Yukarıda verilen KLMN karesinin her bir kenarına 2 cm mesafede kenarlara sahip olan ABCD karesinin alanını veren cebirsel ifade seçeneklerden hangisidir demiş. Evet çocuklar, şu karenin şu kısmı x. Yukarıdan 2, aşağıdan 2, toplamda 2 artı 2 4. Yani bir de x var. X artı 4. Yani bizim sadece bir kenarı bilmemiz yeterli. Çünkü kare dediği için her yer x artı 4. Alan x artı 4 çarpı x artı 4'tür. Yani toplam kare. Birincinin karesi 4. 4 kere 4 ikincinin karesi 16. İkisinin çarpımının yani 4x'in 2 misli. İkisinin çarpımının 2 misli. 2 kere 4 8x. Evet, x kare artı 8x artı 16 diye yazılır. İstediğin kadar yerlerini değiştirebilirsin. Toplamada değişme özelliği vardır çünkü. Cevap C şıkkı.
Evet, deminki soruya benzer bir soru bu sefer. Yukarıda kenar uzunluğu x birim olan bir kareden kenar uzunluğu y birim olan bir kare kesiliyor. Hemen bulalım. Kenar uzunluğu x ise alanı x çarpı x, x karedir. Kenar uzunluğu y ise alanı y çarpı y, y karedir. Çıkartıyorsun madem. Geriye kalan alan x kare eksi y karedir. Cevap C şıkkı. Evet, gelelim bugünkü bu testteki son sorumuza, 12. soru. Biraz büyütelim şöyle. Yukarıdaki şekil karelerden oluşmaktadır. Karelerden oluşuyorsa bütün kenarlar nedir? Eşittir. Buna göre turuncu bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Tekrar söylüyorum. Alan bulunacaksa sana bir kenar lazım. X artı 3 ise madem kare, buralarda x artı 3. Y eksi 3 ise madem kare, bu pembe karenin şuraları da y eksi 3. O zaman bizim turuncu karemizin bir kenarı ortaya çıktı mı çocuklar? Çıktı. X artı 3 artı y eksi 3. Sayıyla sayı işleme sokulur. 3 eksi 3 0. X, y ile işleme sokulamıyor. Sadece böyle yan yana yazabiliyorsun. Benzer değiller çünkü. O zaman bu adamın bir kenarı x artı y. Alan nasıl bulunur? X artı y'nin karesi. Birincinin karesi. İkincinin karesi. İkisinin çarpımının iki misli. İkisinin çarpımı x, y, onun iki misli. Yani C şıkkı. İstediğin kadar yer değiştirebilirsin. Biliyorsunuz toplamada yer değiştirme özelliği vardır. 3 artı 4 7, 4 artı 3 7 gibi. Cevap C şıkkı olacak. Son sorumuzu da çözmüş bulunduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Faydalı olduğunu yorumlarınızda görüyorum. Mutlu oluyorum bundan. Elimden geldiğince bütün kademedeki öğrencilere yardım etmeye çalışıyorum. Yorumlara isteklerinizi bırakabilirsiniz. Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Allah'a emanet olun çocuklar.